Merhaba, bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda e, yay burçları için ekim ayına dair bazı finansal öngörüler var. Elimizdeki verilere göre sizin için bunları bir inceleyelim dedik.
Hoş bulduk.
Görünüşe göre yani bu ay odak noktanız aşktan, meşkten çok rakamlar olacak gibi. Ne dersiniz?
Evet, ilginç bir vurgu gerçekten. Yani astrolojiyle ilgilenen dinleyicimiz için hazırlanan bu materyaller, ekim ayında yay burçlarının enerjilerini daha çok e, maddi konulara yönelteceğini gösteriyor gibi.
Hı hı. Tabii bu enerjinin hani somut olarak ne anlama geldiğini, ne gibi potansiyeller, ne gibi dikkat edilmesi gereken noktalar içerdiğini biraz irdelemek lazım.
Tam olarak öyle. Amacımız da bu zaten. Hani bu astrolojik yorumlar sizin için ne ifade ediyor, ne gibi fırsatlar var ya da belki aman dikkat denmesi gereken yerler neresi, bunları bir netleştirelim istiyoruz. Hazırsanız başlayalım mı Yay burcunun ekim ayı finansal haritasına? Başlayalım mı bakalım?
Pekala, o zaman ilk dikkat çeken nokta oldukça iddialı geldi bana. Kaynaklar diyor ki ekim ayı yaylar için bir tür para mıknatısı etkisi yaratabilirmiş.
Oo, para mıknatısı.
Evet, finansal alanda etkili gezegenlerin konumu sayesinde hani beklenmedik kapılar açılabilir, bolluk bereket yakın olabilir deniyor. Kulağa çok iyi geliyor değil mi?
E, e, tabii kim istemez ki para mıknatısı olmayı ama e, burada hemen kaynağın bir uyarısı da var sanırım, değil mi?
Evet evet var.
Yani şansa tamamen bel bağlamamak lazım diyor. Doğru adımları atmak esas. Bunu vurguluyor.
Hı hı.
Yani evet, astrolojik olarak bir fırsat penceresi olabilir. Belki işte Jüpiter'in falan olumlu bir açısı vardır. Yorum bu yöndedir.
Hı hı.
Ama o pencereden geçmek için yine de bilinçli bir çaba, bir hareket gerekiyor sanki. Yani o mıknatıs etkisi dediği şey belki de aslında artan bir finansal farkındalık demek. Ya da motivasyon, fırsatları görme yeteneği belki de.
Anlıyorum. Yani evren gönderiyor ama sen de bir zahmet al durumu. <laughs> Oturduğun yerden pek bir şey bekleme.
Gibi, evet, biraz öyle. Gözünü dört açmak, fark etmek ve değerlendirmek lazım mesajı var gibi duruyor.
Peki bu fırsatlar daha çok ne zaman, nerede kendini gösterecekmiş?
Kaynaklar ayın ilk yarısını işaret ediyor, özellikle ilk on beş gün ve alan olarak da kariyer.
Kariyer, tamam.
Diyor ki daha önce belki rafa kaldırılmış, unutulmuş bir proje, hani olabilir ya öyle şeyler.
Evet, evet.
O tekrar gündeme gelip umulmadık bir kazanç sağlayabilirmiş. Hatta gösterilen ekstra çabanın yöneticiler tarafından fark edileceği.
Hmm. Bunun da terfi veya maaş artışı gibi sonuçlar doğurabileceği belirtilmiş. Bu bayağı somut bir şey gibi geldi bana.
Evet, yani kariyerde çabanın takdir görmesi, maddi karşılığını bulması fikri her zaman e, motive edici tabii.
Kaynağın bunu ayın ilk yarısı için özellikle vurgulaması da ilginç.
Değil mi? Ama yani gerçekçi olmak gerekirse iş dünyasında gösterilen her ekstra çaba anında böyle tık diye bir ödülle sonuçlanmıyor her zaman. Bunu biliyoruz.
E tabii, keşke olsa.
<laughs> Keşke. Pek çok değişken var işin içinde. Ama şu da bir gerçek. Proaktif olmak, sorumluluk almak, iyi iş çıkarmak uzun vadede genellikle pozitif etki yaratır kariyerde.
Doğru. Astroloji belki de bu dönemde bu tür çabaların görünürlüğünün arttığını, yani fark edilme olasılığının daha yüksek olduğunu ima ediyor olabilir. Belki yöneticilerin modu daha müsaittir. Kim bilir?
Yani diyorsunuz ki ben işime bakayım, sağlam iş yapayım da yıldızlar da belki o görünürlüğü biraz destekler, bu daha dengeli oldu sanki.
Aynen öyle. Beklentiyi doğru yönetmek lazım.
Tamam. Tam böyle oh ne güzel para akışı hızlandı, işler yolunda falan derken ayın ortalarına doğru kaynaklar bir dur bakalım diyor. Harcamalara dikkat.
İşte denge burada devreye giriyor.
Aynen. Özellikle ani, plansız, belki biraz da lüks kaçan harcamalardan kaçının diyorlar. Bütçe yapmak, gelir gider dengesini kurmak, biraz birikime odaklanmak tavsiye ediliyor. Hatta ay sonunda elde kalacak miktar eğer dikkatli olunursa şaşırtıcı bile olabilirmiş.
Hmm.
Bu ilk baştaki para mıknatısıyla biraz ters gibi durmuyor mu şimdi?
Aslında tam ters değil de dediğin gibi bir denge uyarısı bu. Yani gelir artsa bile giderleri kontrol altında tutmak zaten temel bir finansal prensip. Her zaman geçerli.
Doğru.
Kaynağın bunu ayın ortası için özellikle vurgulaması belki de tam o dönemde hani artan gelirle bir rehavet çökebilir ya insana.
Evet, nasılsa kazanıyorum rahatlığı.
Aynen. O rahatlıkla gereksiz harcama yapma eğilimi artabilir diye bir uyarı olabilir bu. Veya piyasada çok cazip bir şey görürsün, aslında hiç ihtiyacın yoktur ama o an almak istersin.
Hı hı.
İşte buna karşı bilinçli bir direnç göster diyor olabilir. Yani para mıknatısı etkisini yaşarken bile ayağını yorganına göre uzatmayı unutma mesajı var burada. Finansal sağlık sadece kazanmakla olmuyor, kazandığını doğru yönetmekle de çok ilgili.
Kesinlikle mantıklı. Gelir artarken harcamaların da aynı hızla hatta daha fazla artması çok sık görülüyor maalesef. Bu dengeyi kurmak şart. Bu arada tam da bu finansal denge, stratejiler falan demişken, eğer bu analizler, bu farklı bakış açıları hoşunuza gidiyorsa e, programımızı takip etmeyi unutmayın diyelim. Belki bu bölümü beğenirsiniz, hatta yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşırsınız.
Evet, geri bildirimler önemli.
Kesinlikle. Sizin yorumlarınızla biz de içeriklerimizi daha iyi hale getiriyoruz. Peki, devam edelim. Ayın ikinci yarısına doğru gelirken, özellikle sonlarına doğru finansal gündem nasıl şekilleniyor?
Ay sonuna doğru odak biraz daha değişiyor sanki. İşin içine ilişkiler giriyor gibi. Kaynaklar, evlilik, ortaklıklar ya da böyle yakın işbirlikleri çerçevesinde finansal konuların ön plana çıkabileceğini belirtiyor.
Hmm, ilişkiler ve para.
Evet, Burada özellikle eş veya iş ortağı ile açık ve dürüst iletişimin altı çizilmiş. Hatta iki kişi tek kişiden daha güçlüdür mottosu hatırlatılmış. Özellikle parasal konularda karar alırken veya plan yaparken.
Para meseleleri ilişkilerde hep hassas bir konu olmuştur zaten. Peki kaynağın bu vurgusu ne anlama geliyor olabilir sizce? Belki ortak bir yatırım kararı mı alınacak ya da büyük bir alım-satım, ne bileyim birlikte bir borca girmek gibi durumlar mı olabilir?
Olabilir tabii. Ya da belki sadece mevcut finansal durumun, hedeflerin, hatta harcama alışkanlıklarının partnerle veya ortakla bir masaya yatırılması gereken bir zaman dilimidir. Hani konuşulması gereken konular vardır da erteleniyordur.
Evet.
Uygun bir zamanlama olduğunu işaret ediyordur. Açık iletişim, şeffaflık, olası anlaşmazlıkları baştan önleyebilir ya da çıkan sorunları daha kolay çözmeyi sağlayabilir.
Doğru.
İki baş bir baştan üstündür lafı da sadece maddi güç birliğini değil aynı zamanda ortak aklı, yani farklı bakış açılarının getireceği zenginliği de ifade ediyor olabilir. Finansal kararları tek başına almaktansa güvendiğin biriyle tartışmanın faydalarına işaret ediyor.
Anlaşıldı. Şimdi gelelim en merak edilen kısımlardan birine. Hani başta para mıknatısı demiştik ya.
Evet.
Peki bu etkiyi biraz daha arttırmak, hani şansı biraz daha kendi lehimize çevirmek için kaynaklar ne gibi somut öneriler sunuyor? Birkaç ilginç madde var burada. bir. Networking. Yani yeni insanlarla tanışmak, sosyal çevreyi genişletmek.
Hmm, klasik ama etkili.
Evet. Diyor ki yeni tanışıklıklar beklenmedik iş fikirleri veya fırsatlar getirebilirmiş. iki. Sezgilere güvenmek.
Oo, sezgiler.
Evet. Ve üç. Hayır işleri yapmak, yardımda bulunmak. Hatta verdiğinizin karşılığını fazlasıyla alırsınız gibi iddialı bir laf da var. Bu kısım bana biraz daha şey, mistik geldi açıkçası.
Yani bu önerileri daha geniş, belki daha rasyonel bir çerçevede de yorumlayabiliriz aslında. Networking yani sosyal ağları geliştirmek günümüz dünyasında gerçekten de önemli. Sosyal sermaye diyoruz ya.
Evet.
Yeni insanlar, yeni bilgiler, farklı bakış açıları, potansiyel işbirlikleri demek. Bunun dolaylı yoldan finansal fırsatlara kapı aralaması gayet olası. Sezgiler meselesine gelince, hani sezgilerimiz genellikle bilinçaltımızda biriken deneyimlerin, farkında olmadan yakaladığımız örüntülerin bir yansımasıdır ya.
Hı hı.
Elbette tüm finansal kararları sezgilere bırakmak çok riskli olur ama mantıksal analizi sezgisel hislerle birleştirmek bazen daha bütüncül karar vermeye yardımcı olabilir. Kaynak belki de bu dönemde iç sesin daha doğru sinyaller verebileceğini ima ediyor.
Olabilir.
Hayır işleri ve cömertlikse bu birçok kültürde, inanç sisteminde hem kişisel bir tatmin sağlıyor hem de evrensel bir alma-verme dengesiyle ilişkilendiriliyor. Bunu doğrudan bugün verdim, yarın gelsin gibi bir beklentiyle değil de
Evet, o biraz zorlama olurdu.
aynen, daha çok kişinin enerjisini, ruh halini olumlu etkileyerek dolaylı faydalar sağlayabileceği ya da uzun vadede itibar, iyi niyet gibi geri dönüşleri olabileceği şeklinde yorumlamak daha sağlıklı sanki.
Anladım. Yani bugün yardım ettim, yarın piyango bana çıksın diye beklemek yok. Daha genel bir felsefe. Bu daha ayakları yere basan bir yorum oldu. Peki ya şu meşhur loto bileti esprisi? Madem sezgilere güvenmek var, denemeli mi yaylar bu ay bir şans oyunu? Ne dersiniz?
Valla şans oyunları tamamen olasılık işi tabii. Astrolojide, sezgilerde kazanma garantisi vermez. Ama kişi bunu bir eğlence olarak görüyorsa, hani kaybetmeyi göze alabileceği küçük bir miktarla katılıyorsa neden olmasın? Sadece bunu bir yatırım stratejisi olarak görmemek lazım.
Tamam tamam anladım.
Kaynağın o sezgilere güven tavsiyesini belki de hangi projeye yöneleceği, kiminle işbirliği yapacağı gibi daha stratejik kararlarda dikkate almak daha anlamlı olabilir.
Diyor ki yeni bir dil öğrenmek, bir kursa katılmak, yeteneklerini geliştirecek bir eğitim almak, yani kendine yapılan yatırımlar gelecekteki kazanç potansiyelini olumlu etkileyecektir.
Kesinlikle.
Hatta bilgi en büyük yatırımdır diye de eklemişler. Buna katılmamak mümkün değil herhalde.
Kesinlikle katılıyorum. Bu yani astrolojik yorumların çok ötesinde evrensel bir gerçek. Kendine yatırım yapmak, bilgi ve beceri setini genişletmek bu her zaman en karlı yatırımlardan biri uzun vadede.
Evet.
Değişen dünya koşullarına uyum sağlamayı kolaylaştırır. Sadece daha fazla para kazanma potansiyeli yaratmaz, aynı zamanda kişisel tatmini artırır, özgüveni yükseltir, kariyerde daha fazla seçenek sunar, ekonomik dalgalanmalar olsa bile sahip olduğun bilgi ve beceriler seninle kalır, değerini korur.
Çok doğru.
İşte şansa, fırsatlara bağlı olmadığını, aynı zamanda kişinin kendi içsel kapasitesine ne kadar yatırım yaptığına da bağlı olduğunu güçlü bir şekilde hatırlatıyor.
Gelelim yay burcunun belki de en bilinen özelliğine. Risk alma eğilimi. Maceraperest ruhları meşhurdur ya.
Evet, Jüpiter etkisi.
Aynen. Kaynaklar da buna değinmiş. Yayların doğası gereği risk almaktan çekinmediğini belirtmiş ama ilginç bir şekilde bu ekim ayı için daha temkinli bir yaklaşım öneriliyor. Daha güvenli, daha istikrarlı, belki daha öngörülebilir projelere yönelmek tavsiye edilmiş.
Hmm, ilginç.
Damlaya damlaya göl olur mantığı öne çıkarılmış, hatta uzun süredir ertelenen kendi işini kurma hayali varsa, bunu gerçekleştirmek için gereken cesaretin bulunulabileceği ama yine de adımların dikkatli atılması gerektiği söyleniyor.
Sanki içindeki girişimciyi uyandır ama dizginleri de sıkı tut der gibi. Bu bir çelişki mi sizce yoksa stratejik bir uyarı mı?
Bence bu bir çelişkiden çok yay burcunun doğasındaki o potansiyel aşırılığı dengelemeye yönelik stratejik bir tavsiye. Evet, yayların iyimserliği, maceracı ruhu onları büyük adımlar atmaya iter. Bu bazen büyük kazançlar getirir ama aynı özellikler hesaplanmamış riskler alarak büyük kayıplara da yol açabilir, değil mi?
Maalesef evet.
Kaynağın bu ay özelinde daha temkinli olmayı, güvenli limanları tercih etmeyi önermesi, belki de genel gökyüzü konumlarının büyük ve spekülatif riskler için çok da uygun olmadığını düşündürtüyor olabilir. Veya ayın genel enerjisinin daha çok istikrar ve birikim üzerine kurulu olduğunu ima ediyor olabilir.
Anlıyorum.
İş kurma hayali konusundaki cesaretlendirme ise, evet, o içsel motivasyon var ama bu enerjiyi plansız bir atılıma değil de iyi düşünülmüş, ayakları yere basan bir projeye yönlendirmek lazım diyor sanki. Yani macera ruhunu öldürmek değil, onu daha sürdürülebilir, daha güvenli bir başarıya dönüştürecek şekilde kanalize etmek öneriliyor. Damlaya damlaya göl olur da tam olarak bu sabırlı, istikrarlı büyüme yaklaşımını destekliyor zaten.
Yani büyük balığı yakalamak için hemen okyanusa dalma, önce yakındaki gölde oltanı bir salla bakalım gibi bir mesaj. Anladım. Bu arada eğer bu tür analizler, farklı kaynakların karşılaştırmalı yorumları ilginizi çekiyorsa ve bizden daha fazla böyle içerik görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyelim tekrar.
Evet, yorumlar ve beğeniler de önemli tabii.
Aynen, bize gerçekten yol gösteriyor. Evet, tüm bu verileri şöyle bir toparladığımızda yay burçları için Ekim ayı finansal açıdan bayağı dinamik, odak noktası olacak bir ay gibi görünüyor.
Kesinlikle hareketli.
Bir yandan fırsatlar var, potansiyel kazanç artışları, para mıknatısı gibi umut veren başlıklar, diğer yandan da harcama kontrolü, temkinli adımlar, iletişim, stratejik planlama gerekliliği vurgulanıyor. Özetle cüzdanınız bu ay kesinlikle gündeminizin üst sıralarında olacak.
Tüm bu astrolojik çerçeveyi ve yorumları şöyle bir düşününce benim dikkatimi çeken temel nokta şu oldu aslında. Sunulan tavsiyelerin büyük bir çoğunluğu işte bütçe yapmak, açık iletişim kurmak, sosyal ağları kullanmak, sürekli öğrenmek, hesaplı risk almak gibi şeyler. Bunlar aslında zamandan ve astrolojiden bağımsız, genel geçer finansal okuryazarlık ve yaşam bilgeliği prensipleri.
Aa evet, çok doğru bir nokta.
Belki de astroloji veya işte benzeri yorumlar bize zaten bir yerlerde bildiğimiz veya duyduğumuz ama günlük hayatın koşuşturması içinde unuttuğumuz, uygulamaya koymakta zorlandığımız temel doğruları farklı bir dille ve belirli bir zamanlamayla yeniden hatırlatmak için bir araç işlevi görüyordur sadece. Ne dersiniz?
Bu çok ilginç bir saptama. Gerçekten de öyle.
Belki de yıldızlar bize yeni bir şey söylemekten çok bildiklerimizi uygulama motivasyonu veriyordur, kim bilir. Peki, o zaman son bir soruyla bitirelim madem. Sizce finansal hedeflere ulaşmada belirleyici olan nedir? Yıldızların fısıldadığı o rehberlik mi, yoksa kişinin kendi iradesiyle oluşturduğu bilinçli stratejiler ve attığı somut adımlar mı?
Hmm, zor soru.
Yoksa işin sırrı bu ikisi arasında doğru dengeyi kurabilmekte mi yatıyor? Üzerine düşünmeye değer bence. Görünüşe göre bu ay yaylar için hesap kitap yapmak, aşk meşk işlerinden gerçekten biraz daha öncelikli olacak gibi duruyor.
Öyle görünüyor.
Bu derinlemesine analizi bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde yepyeni kaynaklarla tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.